Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim altı ve altının katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkarıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Şimdi birlikte de bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. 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 Şöyle bir tane fazladan yapmıştık. Artı iki demiştik. altı ve katları artı iki ilmek. Toplamda şöyle yirmi altı ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimi alıyorum ve başlayalım. Şimdi e, modelin alt kısmına ben lastik geçmiyorum. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği geçebilirsiniz. Ben direkt ters örgüyle başlıyorum. Bir sıra ters örgü ördükten sonra ön yüzden modelimi kuracağım. Dediğim gibi siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, sıramı geçip geliyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm ve ön yüzdeyim. Şimdi modelimi kuracağım. Kenar ilmeğimizi şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte dört oldu. Şimdi sıradaki iki ilmeği şöyle sol taraftan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum. dört ilmek düz ördükten sonra sıradaki iki ilmeği sol taraftan girerek sağa doğru kesiyorum.
Bir arttırma yaptım tekrar. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği yine şöyle sol taraftan girerek sağa doğru kesme yaptım. Bir arttırma yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek düz olarak ördüm. Burada şöyle yine bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kestikten sonra bir arttırma yapıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği ters ördüm. Arttırmış olduğum ilmeğimi de ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ördükten sonra burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte öreceğim. Bu iki ilmeğimin biri şöyle iki ilmeğimizi birlikte topladığımız ilmek. Bakın bu iki ilmeği şöyle birlikte ters olarak ördüm. Burada da bir arttırma yaptık. Yani bir tane kesmişken yine bir tane arttırıyoruz. Aynı şey. Şimdi bu ilmeğimden sonra tekrar bir, iki, üç. Bakın bu ilmeği arttırdığım ilmeğimi de ters örüyorum. dört oldu. dört ilmeğimi şunu saymıyoruz. Bu ikisini birlikte aldığımız ilmek. dört ilmeğimi ters ördükten sonra bir doladım. Yine bu iki ilmeği ters ördüm birlikte. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir ilmeği düşürdüm. Bundan sonra bir, iki, üç, yine dört ilmek ters ördüm. Bir arttırma yaptım. Bu iki ilmeğimi birlikte ördüm ve kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra bu kalan iki ilmeği şöyle birlikte yine sağ tarafa doğru kesiyorum. Burada bir doluyorum yine, yani arttırma yapıyorum ve bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. Bakın bu kalan iki ilmeği birlikte yine şöyle sağ tarafa doğru kesmiş oldum. Bir doladım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Bu iki ilmeğimi yine Sağ tarafa doğru kesmiş oldum. Bir doladım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kesmiş oldum. Bir doladım. Kalan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç. Bakın bu e, doladığım ilmeği de örüyorum. dört oldu. Buraya bir arttırma yapıyorum tekrar. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters ördüm. bir, iki, üç, arttırdığım ilmek dört. dört ilmek ters ördüm. Daha sonra bir arttırma yapıyorum burada yine. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Yine burada bir arttırma yapıyorum. Yani ajur yapıyoruz. Sıradaki iki ilmeği ters olarak birlikte kesiyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeği ters ördüm. Burada bir arttırma yaptım ve bu iki ilmeği yine birlikte ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak örüyorum. Modelin ön yüzündeyim şu anda. Bakın şöyle hafiften anlaşılmaya başladı. Bakın şu ajurlarımız bir, iki, üç, dört tane oldu. Şimdi e, az önce bu tarafa doğru ilmeklerimizi yatırdık. Şimdi de bu tarafa yatıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Bakın bu iki ilmeğimin yönünü şöyle sol tarafa doğru yatırarak ikisini birlikte ters, pardon ikisini birlikte örüyorum düz. Şöyle yapalım. İkisini birlikte kesmiş oldum bakın. Şimdi bundan sonra sayıyoruz yine bir, iki, üç, dört ilmek düz ördük. Burada bir arttırma yapıyorum. Bu ilmeğimle bu ilmeğimin şöyle yönlerini değiştirip ikisini birlikte düz örüyoruz ve sol tarafa doğru yatırıyoruz ilmeklerimizi bu sefer. Bu işlemi yaptıktan sonra yine bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum.
Bir doluyorum. Tekrar bu iki ilmeğin yönlerini sola doğru yatırıyorum ve ikisini birlikte örüyorum düz. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz örüyorum. Arttırmamı yaptım. Bu ilmeğimle bu ilmeğimin, yani iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, kenar ilmeğimle dört ilmek düz örmüş oldum. Dediğim gibi bakın şu işlemi şimdi bu tarafa doğru, sol tarafa doğru yapacağız. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek ters e, olarak ördüm. Şimdi burada yapacağımız işlem az önce yaptığımızın aynısı. Bu altta ne yapmıştık? Önce arttırma yapıp daha sonra iki ilmeği kesiyorduk. Şimdi burada bakın yine şu iki ilmekteyiz. Yalnız bu iki ilmeğimizin şöyle yönlerini bu sefer yine sola doğru düzelttikten sonra şişime tekrar takıyorum. Ve şöyle bakın şu arkadan şu şekilde örüyorum. Bu şekilde örüyorum. Ters olarak yine ördüm ki bakın şu e, sol tarafa doğru yatsın diye yapıyoruz bu işlemi. Daha sonra şimdi burada arttırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz olarak, pardon ters olarak ördüm. Bakın sıradaki ilmeklerimi şöyle yönlerini sola doğru çevirdikten sonra tekrar sol şişime takıyorum ve şöyle alttan ikisini birlikte, yani şu şekilde örmüyorum. Bakın şuradan giriyorum. Şişler masaya değdiği için biraz zorlanıyorum normalde. Yapımı kolay. Bakın ikisini birlikte ters ördüm. Daha sonra arttırma yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ilmek ters olarak ördüm. Bakın bu ilmeğimin ve bu ilmeğimin yine yönünü sola çevirdim. İkisini şöyle arkadan girerek yine ters ördüm. Bu sırada biraz e, kafanız karışabilir. Aslında yapımı kolay ama dediğim gibi burası biraz kafanızı karıştırabilir. Burada bir yine bir doladım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek ters olarak ördüm. Yine bakın bu iki ilmeğimin yönünü şöyle sola doğru çevirdikten sonra tekrar sol şişime takıyorum. Daha sonra şöyle arka taraftan girerek, bakın şöyle daha rahat anlarsınız. Şuradan girip örüyorum ilmekleri.
Şu şekilde ters ördüm. Bir arttırma yaptım. Kalan üç ilmeği ters olarak ördüm. Modelimizin hem ön yüzünde hem de arka yüzünde işlem var. Bakın şöyle hafiften artık anlaşılmaya başladı zaten modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bunu da yine örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz örmüş oldum. Bir arttırıyorum. Bu iki ilmeğimin yönlerini düzeltiyorum. Sola doğru yatıracağız yine. İkisini birlikte örüyorum. Şimdi sayıyoruz yine. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yaptım. Bu iki ilmeğin yine yönlerini düzeltiyorum. Sola doğru yatırdım ilmeklerimi ve birlikte iki ilmeğimi birlikte ters pardon düz olarak ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. iki ilmeğimin yönünü sola doğru yatırarak ikisini bir ördüm. Düz olarak yani bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. iki ilmeğimi sola doğru yatırdım. İkisini birlikte düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi de burada düz örüyorum. Şöyle model kendini göstermeye başladı artık. Arka yüzdeyiz. Dediğim gibi modelimizin hem arka yüzünde hem de ön yüzünde işlem var. Yine ilmeklerin yönlerini, kalan iki ilmeğimin yönlerini düzelttim. Arkadan girerek iki ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle tekrar yapayım. İkisini birlikte ters ördüm. Evet, iki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Burada bir doluyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine bakın bu iki ilmeğimin şöyle yönlerini düzelttikten sonra arkadan girerek ters örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve bir, iki, üç, dört ilmeğimi yine ters ördüm. Yine bakın aynı yerdeyim. İlmeklerin yönlerini düzelttim. Şişime taktım. Şöyle arkadan girerek ikisini bir ördüm, doladım. dört ilmek ters.
Bir tane fazla örmüşüm. Evet. Şimdi tekrar son iki ilmeğimin yönünü düzelttim. Şöyle ikisini bir ters ördüm. Doladım. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimle beş ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Yine ajurlarımız dört tane oldu. bir, iki, üç, dört. Yani bir modeli bitirmiş olduk aslında. Şöyle. Evet, bir modeli bitirmiş olduk. Dediğim gibi şu ilk sıranın tekrarı olacak şimdiden sonraki işlem. Ee, onu da birlikte yapalım, kafanız karışmasın. İlk sırasını modelimizin birlikte kuralım tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk başta ne yapmıştık? Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki, üç ilmeğimizi düz örmüştük. Daha sonra iki ilmeğimizi birlikte sağ tarafa doğru kesmiştik. Bir dolama yapmıştık. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi birlikte sağa doğru yatırdım. Birlikte kestim yani. Burada bir arttırma yapıyorum ve bir, iki, üç, dört ilmek tekrardan düz ördüm. Bakın şu iki ilmeğimi yine şöyle soldan girerek sağa doğru yatırıyorum. İkisini birlikte kesiyorum yani. Burada bir arttırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Kalan iki ilmeği birlikte ördüm ve sağ tarafa doğru yatırmış oldum. Burada bir arttırma yapıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi şöyle göstereyim size. Bundan sonra daha devam etmeyeceğim. Zaten videomuz çok uzun oldu. Bakın e, şu ilk sıranın tekrarını birlikte kurduk ki kafanız karışmasın dediğim gibi model e, zaten bundan sonra kendini tekrar ediyor. Eğer takıldığınız yer olursa videoyu başa sararak buradan sonrasını tekrar seyredebilirsiniz. Aynısı çünkü. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da modelimin daha büyük hali. Bakın burada alt kısmına lastik geçtim. Modelimizin büyük hali bu şekilde. Şöyle ajurlu çok şık bir model.
Arka yüzü bu şekilde. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Önümüz yaz artık. Bu modeli yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Kolay diyemeyeceğim. Öyle çok da e, açıkçası kolay değil. Biraz evet kafa karıştırıcı ama çok da şık bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.